Dil yeterliliğini geliştirmek isteyen bir genç şunu soruyor. Diyor ki İngilizce kursuna gideceğim. Önce zaten kaç hafta kısmı var. İngilizce kursuna mı gitmeliyim yoksa Pathway programı mı tercih etmeliyim? Hangisini önerirsiniz ve ben buna neye göre karar vermeliyim? Çünkü ikisi de sonuçta dili öğretiyor mu? Öğretiyor. Neye hizmet ediyor? Ve ikisinin aslında amacı ne?
Evet.
Ve genç burada hangisine karar versin? Kafa karıştırıcı bir şey aslında.
Evet, bilmeyenler için gerçekten kafa karıştırıcı bir süreç olabilir karar verme aşamasında. Şimdi şöyle bir şey var. Pathway dediğimiz kısım aslında belirli İngilizce seviyesine ulaşmış öğrencilerin minimum 12 haftalık dilimler halinde gereken pathway seviyesine ulaşmak, daha doğrusu gereken akademik dil seviyesine ulaşmak için geçirmeleri gereken süreyi ve o süre içerisindeki aldıkları akademik eğitimi kasteder. Pathway aslında bu demektir. Ve bu akademik eğitimde de gerekli seviyeye ulaştıkları için okulların, yani dil okullarının college ve üniversitelerle anlaşmaları gereği herhangi başka bir sınava gerek duymaksızın geçiş ifade eder. Fakat burada şöyle bir durum var. Siz o seviyede değilseniz zaten Pathway kısmına dahil olamıyorsunuz.
<laughs> Bir seviyeye gelecek.
Yani size, evet, yani siz atıyorum başlangıç seviyesinde bir İngilizceye sahipsiniz. Size şunun bilgisi net olarak verilmeli. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. İşte sana ben atıyorum işte 36 haftalık dil eğitiminin yeterli olacağını düşünüyorum genel olarak. 36 haftalık ben size fiyat veriyorum. Okulla alakalı kurs fiyatı ve diğer fiyatlar da onunla doğru orantılı olarak işte size veriliyor. Bu kurs fiyatının aynı zamanda akademik pathway eğitiminde kapsayıp kapsamadığını mutlaka sorun. Çünkü bazı okullarda bu fiyat genel İngilizce fiyatı olabiliyor arkadaşlar. Birkaç videoda değindik. O yüzden bu çok önemli bir şey. Pathway planlamalarınızda en önde tutmanız gereken konu bu. Çünkü çok ciddi fiyat farklılıkları karşınıza çıkabilir. Bazı okullarda fark var. Kurslar arasında bazı okullarda fark yok. Ve Pathway'de şuna çok önem vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer Pathway sonrasında zaten Pathway almanızın mantığı budur. Pathway sonrasında Kanada'da bir college veya üniversiteye devam etmeyi, bu gerek lisans düzeyinde gerek yüksek lisans, yüksek eğitim düzeyinde olabilir. Düşünüyorsanız gideceğiniz dil okulunun, gitmek istediğiniz okulun ilgili programına Pathway verdiğinden emin olun. Ve hangi seviyeyi bitirmeniz durumunda sınavsız geçiş hakkı kazanacağınızı da daha gitmeden öğrenin. Ve danışmanınıza bunu sorun. Bu tip bilgiler verilmiyor maalesef. Yani danışmanlar tarafından. Ben buna çokça şahit oldum, çokça duydum. Bu sizin için en önemli konu. Yani çünkü kendi planlamanızı artık yapamazsınız aksi takdirde. Çok önemli. Çünkü bir de şunu düşünün. Atıyorum X Dil Okulu'nun toplam işte Kanada'da sadece Ontario eyaletinde 24 tane civarında college var. 24 tane. Bunlardan 15 ile anlaşması var. 9'uyla yok diyelim.
Ve sizin de aslında spesifik olarak istediğiniz program bu 9 college'dan bir tanesinde. Ve danışmanın dikkatsizliğine, ihmaline geldi. Nasıl olsa vardır diye bakmadı bile Pathway anlaşmalı okul listesine, dil okulunun. Ve size dedi ki tamam, Pathway anlaşmaları var, zaten bir sürü anlaşması var. Buna kaydedelim. İşte fiyatları da uygun vesaire. Evet, gerçekten fiyatları da uygun olabilir. Bu arada hakikaten de Pathway anlaşma sayısı ne kadar artsa genelde fiyatlar da o kadar uygun olur. Yaptı kaydınızı, okulunuzu bitirdiniz, <laughs> Pathway'i bitirdiniz. Fakat bakıyorsunuz istediğiniz college'ın ilgili bölümüne Pathway yok. Tekrar IELTS'e girmek zorundasınız arkadaşlar.
Şaka gibi olan bir şey herhalde.
Evet. Veya bir başka dil okulunda yine Pathway'e gideceksiniz yani hani.
Kamera şakası.
Evet, kamera şakası yani pek şaka gibi olmuyor. Bayağı acı bir durum oluyor. Gerçekten de hani ben bunu çok çok duydum. Öğrencinin hiçbir şeyden haberi yok. Tabii ki yani yok. Ama işte biz bu videoda zaten haberleri olsun diye çekiyoruz.
Evet, okusunlar.
Bilginiz olsun arkadaşlar. Artık devir bilgi devri, çağ bilgi çağı. Bilgi olmaksızın böyle büyük yatırımlar yapmayın. Çok dikkat edin. Kötü niyetli yaptıklarını düşünmüyorum. Bazısı bilgisizlikten, bazısı ilgisizlikten, ihmalkarlıktan yapıyor danışmanların bunu maalesef. Yapmayanlar da var. İşini doğru düzgün yapanlar da tabii ki çok. Ama dediğim gibi bu konuda çok dikkatli olmanızı öneririm.
Evet. Bize de gelen aslında yoğun sorulardan bir tanesi. Pathway mi, dil kursu mu? Hangisini tercih etmeliyim? Bir de bütçe.
Aslında ikisi de dil kursu ama yani.
Evet, dil öğrenecek ama seviyeleri farklı. Bir de tabii bütçeyi de önemsiyorlar.
Evet. Şuna da özellikle değineyim. Arkadaşlar, Pathway'e geçiş süreciniz bu okuldan okula fark eder ama minimum upper intermediate seviyesinde olduğunuz zaman zaten Pathway'e alınırsınız. Çünkü ondan öncesinde akademik İngilizceyi zaten çok anlamazsınız. Genel gündelik İngilizce öğretilir size. Aradaki farkı da anlamazsınız. Çünkü o seviyede değilsiniz. Yani anlarım ben baştan bana akademik İngilizce verirsin diyebilirsiniz. Ama siz daha yani işin A, B, C'sini, alfabesini pek bilmezken tutup size edebiyat yazmanızı sizden isteyemezler.
Yorucu olur zaten.
Böyle bir durum yok. Hakikaten yapamazsınız. Zaten bu dil bilimcilerin üzerine çalışarak tespit ettikleri bir konu. Yani asıl uzmanlıkları bu olan bir sürü akademisyenin üzerine çalışarak, kafa yorarak ancak bu seviyeden sonra bunlar öğrenilebilir dedikleri bir konu. Yani Türkçe'de düşünün. Bugün bir ilkokul çocuğuna tutup aruz veznini öğretmeye çalışırsanız olmaz yani. Olmaz yani.
<laughs> Lisede de olmuyor <laughs>
Değil mi? Olmaz. Lisede bile olmuyor yani hani.
Lisede de aruz veznini öğrenmek zor olabiliyor tabii kişiden kişiye.
Gibi. Gibi.
Bu videoda dil okuluyla Pathway arasındaki farkı sizler için ifade etmeye çalıştık. Dilerim faydalı olmuştur. Dilerim bu konuyu detaylı bir şekilde analiz edebilme şansına da sahip olmuşsunuzdur. Hoşça kalın.